Evet arkadaşlar. Şimdi bu çuvalın içinde Çorum kazı feriği var. Zaten tarttıktan sonra da göreceğiniz şurada. Kafası da şurada bakıyor bana. Şimdi ben hemen onu bir tartayım tek başımayım. Böyle zor oluyor tabii ki. Ama inşallah tartabiliriz. Şöyle yedi kilo elimi de ağrıttı. yedi kilo elli gram gibi bir şey. yedi kilo elli gram. Bu altı aylık bir ferik. Şimdi salınacağım, göreceğiniz. Ee, şöyle bir salalım onu. Şöyle. Evet, işte bu. yedi kilo olan bu. Bu benim altı aylık feriğim, erkek. Dişileri de zaten o da alt, onlar da beş buçuk altı kilo gibi. Bu yedi kilo. Şimdi ben bunu zaten damızlık olarak besledim. Şimdi